Birçok şehrin cadde, sokak, yol, meydan veya park isimlerinden bahsettiğimizde başına the sözcüğünü getirmiyoruz. Örnek bazı isimleri inceliyoruz. Wall Street dünyaca ünlü bir caddedir. Hatta bir gazetenin de ismidir. Fifth Avenue New York'taki meşhur 5. Bulvar. Hyde Park Londra'daki parktır. Taksim Square, Taksim Meydanı. Broadway ve son olarak da Queen's Road dediğimiz bir yol. Gördüğümüz tüm bu ifadeler özel isimlerdi ve başlarında the kullanılmadı. Birçok yer isminde aynen bu örneklerde olduğu gibi the ifadesini, the artikelini kullanmıyoruz. Halka açık olan önemli bina veya kuruluşların isimleri genelde iki isimden oluşur, iki sözcükten oluşur. Biz bunları yine başlarına the getirmeden kullanabiliyoruz. Dört örneğimiz var. Manchester Airport, İstanbul University, Sydney Harbour ve Buckingham Palace. Sydney Harbour, Sydney ya da Sydney limanı. Buckingham Palace biliyorsunuz Buckingham Sarayı. Diğer iki örneğimizde aşikar olduğu için tercüme etmiyorum. Bu örneklerimizin dördünde de the kullanmıyoruz. Şu iki saray ismini kıyaslayalım. Buckingham Palace ve The Royal Palace. Buckingham Palace'da iki sözcükte isimdir. Fakat The Royal Palace'daki royal ifadesi sıfattır. Kraliyete ait anlamı taşır royal. Tercüme ettiğimizde ise kraliyet sarayı anlamına gelir. Bundan dolayı başına the getirdik. Diğer birçok binadan bahsederken isimlerinden önce the sözcüğü kullanıyoruz. Birçok ünlü binayı inceliyoruz. The Sheraton Hotel, Sheraton Oteli, başında the var. The Bombay Restaurant ve son olarak da yine ünlü bir otel, The Holiday Inn. Gördüğünüz bu otel veya restoran isimlerinde the kullandık. Geçelim tiyatro ve sinema salonlarına. The Palace Theatre. Bakın burada da the kullandık. Bunlar ünlü olan tiyatro salonları veya sahneleri. Yine dünyaca ünlü bir yer. The Odeon veya The Odeon Cinema.
Müzeler ve galerilerden bahsederken yine the getirebiliyoruz. The British Museum dünyaca ünlü bir müze. Diğer örneğimizde bir sanat galerisinden The National Gallery. Geçtik tanınan diğer binalara. The Empire State Building. Bu bina çok bilindiği için The Empire State dendiğinde yine aklımıza bu bina gelecektir. Dolayısıyla building ifadesini kullanmasak da olur. The White House, Beyaz Saray'dır. Ve son olarak da The Eiffel Tower, Eyfel Kulesi. Bahsedilen yerler eğer herkesçe bilinen yerlerse biz tekrardan hotel, museum, theater gibi sözcükleri kullanmıyoruz. Örneğin The Sheraton, The Palace, The Guggenheim diyebiliyoruz. Bazı yerlerden bahsederken de sadece o yerin ismini söylüyoruz. Restoran, saray tarzında veya müze demiyoruz. Bu ifadeleri kullanmıyoruz. The Acropolis, Yunanistan'daki ünlü müzedir burası. Müze ifadesini kullanmadık. The Kremlin, Kremlin Sarayı için sadece Kremlin ifadesini kullandık. Son olarak da The Pentagon. Burası için de Pentagon dedik ve noktamızı koyduk. İçinde of geçen isimlerde genellikle başa the getirilir. The Minister of National Education. Milli Eğitim Bakanı. Bakın başa the getirdik. The Banks Association of Turkey. Türkiye Bankalar Birliği. Burada yine başa the getirdik. Çünkü ifadenin içinde of geçmişti. The Great Wall of China. Burası neresidir? Çin Seddi'dir. Tam Türkçesi ise şudur. Çin'in harika duvarı veya Çin'in büyük duvarı. Fakat biz Çin Seddi diye tercüme ediyoruz. Bunun da başına the getirildi. Son örneğimize lütfen dikkat. Daha önce üniversite ismi söylerken the getirmemiştik. O ifademizde of geçmemişti. Cambridge University diyebiliyoruz. Fakat burada the kullanıyoruz çünkü ifademizin içinde of sözcüğü geçti ve biz bundan dolayı The University of Cambridge diyoruz. Avrupa'da ve Amerika'da birçok mağazanın, restoranın, otelin ve bankanın ismi kendilerini kuran kişinin ismiyle birliktedir. Ve biz bu isimleri belirtirken isimlerden sonra bir kesme işareti S veya sadece bir S harfi ekleriz.
Lloyds Bank, Brown's Restaurant ve son olarak da Macy's. Bunlar hep kurucularının isimleriyle anılan yerlerdir ve biz bunlardan önce the getirmiyoruz. Macy's bir department store, yani büyük mağazadır. Diğerleri de banka ve restoran isimleridir. Gördüğünüz gibi the getirmiyoruz. Kilise ve katedral tarzı yerlerde de bu ifadeleri görebilirsiniz. İki örnek de bunun için. St. John's Church. Bakın burada kesme işareti kullandık. Ve başına the getirmiyoruz. Saint Patrick's Cathedral. Saint Aziz anlamındadır. Aziz Patrick Katedrali. Burada da kesme işareti S var. Gördüğünüz gibi. Ve bundan dolayı the kullanmıyoruz. Çoğu gazetenin ve organizasyonun isminde the geçer. The Financial Times, The Sun bunlar gazete isimleridir. The European Union, Avrupa Birliği. The United Nations, Birleşmiş Milletler. Şirket isimlerinde veya havayolu firmalarının isimlerinde genellikle the kullanmıyoruz. Buna dair örneklerimiz var. Birlikte inceliyoruz. Fiat, Turkish Airlines, Sony ve Apple. Gördüğünüz gibi bu firma isimlerinden önce the kullanmıyoruz.